Net söyleyeyim. Olmasaydılar yapamazdık. Yaparız dediler, arkasında durdular ve geldi yaptılar.
Süreci daha çabuk ve daha sağlıklı sonuçlandıracağını düşündüğümüz için müteahhit riski almamak için Kiptaş'ı tercih ettik.
Burası Tuzla Meydan Evler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İştiraki Kiptaş tarafından hayata geçirilen sosyal konut projelerinden biri. 2019 yılından bu yana Kiptaş tarafından 2095 bağımsız birimden oluşan 4 sosyal konut projesinin temeli atıldı. İstanbul'a 3946 bağımsız birimden oluşan 6 sosyal konut projesi kazandırıldı.
Yıllardır ev sahibi olamadık. Bu proje sayesinde ev sahibi olduk.
Makul fiyatta olması şu ekonomik şartlar altında gerçekten çok iyi oldu.
Sadece sosyal konut projelerinde değil, Kiptaş kentsel dönüşüm çalışmalarında da önemli bir rol oynadı. Toplamda 7656 bağımsız birimin kentsel dönüşüm çalışmaları tamamlandı.
Büyük emek, büyük çaba var. İnşallah İstanbul depremine hazırlıklı olmak açısından bu çaba ve gayretleri sonuç gösterir.
Biz dedik ya bu kadar kısa sürede bu kadar çok iş olmaz ama yaptılar.
Temmuz 2021'de hayata geçirilen ve kentsel dönüşüme hız katan İstanbul Yenileniyor sistemiyle Kiptaş tarihinde ilk kez ara sokaklara girdi ve hemen arkamda gördüğünüz Kadıköy Ferah Apartmanı gibi riskli tek yapıların dönüştürülmesine başlandı. Tek yapı kentsel dönüşümünde 2019'dan bu yana 14 projenin temeli atılıp 337 bağımsız birim üretildi. Bu projelerin 7 tanesi tamamlanarak 101 bağımsız birim teslim edildi.
En büyük zaten bizim için avantajımız hem Kiptaş'ın binayı yapıyor olması, artı maliyetine yeniliyor olması, öteki tarafta güvenli bir evimizi zaten teslim alacağımızı bilmek ve zamanında teslim alacağımızı bilmek.
Kiptaş en azından bir güvence olduğu için ona karar verdik.
Çoklu yapı kentsel dönüşümünde ise 7555 bağımsız birim teslim edildi. 5397 bağımsız birimin temeli atıldı. Onlardan biri Güngören Doğa Kent Evleri.
Kiptaş bizi bırakmadı, biz de onu bırakmadık. Bu süreçte dört elle sarıldık Kiptaş'a. Yoksa kimsenin yapacağı yoktu burayı.
Çok büyük kolaylık. Çünkü para ödemek bu zamanda çok zor. İnsanlar maaşlarıyla geçinemiyorlar bile.
Ayrıca bu dönemde 2519 bağımsız birimden oluşan riskli yapının da yıkımı gerçekleştirildi. Rakamlar ortaya koyuyor ki olası bir İstanbul depremine karşı İstanbul Büyükşehir Belediyesi hummalı bir çalışma yürüttü ve İstanbulluların güvenini kazandı.
Çünkü İstanbul Yenileniyor'a kentsel dönüşüm için yoğun bir başvuru yapıldı. İstanbul Yenileniyor'a bugüne kadar toplam 36.639 adet başvuru geldi. Bu başvurular yaklaşık 1.858.544 kişiyi kapsıyor. Yine bu dönüşüm sürecinde vatandaşlara destek olmak amacıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kentsel Dönüşüm Mali Destek Paketi de devreye alındı.
Destek paketiyle ilgili evraklarımı eksiksiz tamamladım, gönderdim. Vallahi daha geç bekliyordum ama daha hızlı gelişti.
Emekli ve dar gelirli ailelerin riskli yapıları dönüştürülürken inşaat maliyetinin %65'e kadar varan kısmı İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılandı.
Bu binada oturanların %100'ü hemen hemen hepsi emekli ve 65 yaşı üzerinde. Tek başına bunu yapabilmemiz mümkün değil.
Birçok firmayla, birçok müteahhitle görüştük ama çok da açıkçası güvenemedik. İstanbul Büyükşehir Belediyesi böyle bir imkan sununca ben internet üzerinden İstanbul Yenileniyor.com'a başvurdum. Yani çok kısa bir süre içinde profesyonelce ilgilenildi.
KİPTAŞ şehre ve ülkemize değer katacak vizyon projeleri de geliştirdi. Şişli Alasgar Gençlik ve Yaşam Merkezi, Sarıyer Büyükdere Atatürk Fidanlığı, Bulgur Palas, KİPTAŞ Mihmandar ve Hacı Bektaş Veli Rekreasyon Alanı bunlardan bazıları. Ama bu projelerin en önemlisi hiç şüphesiz ki Hatay Kırıkhan'da inşa edilen İstanbul Büyükşehir Belediyesi Emekçileri Kırıkhan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi oldu.